Evet Paraksilen Kimya izleyicisi. O zaman ne yapıyoruz? Mol kavramının üçüncü videosuna ve son videosuna geçiyoruz. Ne işleyeceğiz burada? Ortalama atom kütlesi, Avogadro yasası ve biraz da karma soru çözeceğiz ve mol kavramını bitireceğiz. Bu sayede mol kavramını eksiksiz olarak yapacaksın. Arkadaşlar ortalama atom kütlesi izotopu olan maddeler için geçerli. Yani soru sana klor on yedi, klor on yedi atom numarası tabi, otuz beşte klor otuz yedinin bir molünün kaç gram olduğunu sorarsa doğada bunun yüzde yetmiş beş, bunun yüzde yirmi beş olduğunu verecektir. Senin yapman gereken gayet basit. Birinci izotopun yüzdesi çarpı birincinin kütlesi. Artı ikincinin yüzdesi çarpı ikincinin kütlesi. Kaç tane varsa iki tane var. Topladın, yüze böldün. Kaç çıktı? otuz beş buçuk. İşte bu klorun bir molünün kütlesi. Elementlerin atom kütlesinin tam sayı olma ihtimali düşüktür. Bunun sebebi bir, bir önceki videoda söylediğimiz çekirdek oluşurken kütlenin enerjiye dönüşmesi. İki, atom kütlesi olarak ortalama kullanıyor olmamız. Bu yüzden tam çıkmaz. İkinci notumuz, mol yerine atom gram, molekül gram, formül gram, iyon gram kullanılabilir. Bunların hepsi mol demektir. Yani atom gram bir mol atom demek. Sana bir atom gram oksijen dediyse sen bunun bir mol O olduğunu anlayacaksın. Ancak bir molekül gram oksijen dediyse sen bunu bir mol O iki anlayacaksın. Mantık bu. Formül gram iyonik bileşikler için, iyon gram da iyonlar için kullanılıyor. Hepsi mol demek. Biz kütle ile mol sayısı arasındaki bu formülü kullanmadık. Doğru orantı kurduk ama N eşittir M bölü M A formülünü de istersen kullanabilirsin. Gelelim Avogadro yasasına. Avogadro diyor ki gazlar aynı sıcaklıkta, aynı basınçta hacimleriyle taneleri doğru orantılıdır. Yani bir litrede bir mol varsa iki litre iki mol, üç litre üç moldür. Bunun iki önemli sonucu var. bir. bir mol gaz. Normal koşullar altındaki bunu N K A veya N Ş A diye kısaltıyoruz. yirmi iki nokta dört litre. Oda koşullarında ise yirmi dört buçuk litre hacim kaplar. Normal koşul dediğimiz sıcaklığın sıfır, oda koşulu dediğimizde sıcaklığın yirmi beş derece olduğu şartlar. Standart koşullar. Burada da sıcaklık yirmi beş derece, ikisinde basınç bir atmosfer. N Ş A'da yirmi iki nokta dört, oda koşullarında yirmi dört buçuk. Ancak dikkat et. Dikkat et. Bu yasa sadece gazlar için geçerli. Bu yasa katı sıvılar için geçerli değil ve su sıvıdır. Anladın değil mi? Su için geçerli değil bu. sıfır virgül dört mol atom içeren, şimdi bunun X mol olduğunu söyleyelim. Bu X'i bir artı üç ile çarptığımda içindeki atomu buluyordum değil mi? O zaman sıfır virgül bir mol çıktı. Bunun hacmini soruyor. E bu çok kolay. bir molü yirmi iki nokta dört ise sıfır virgül bir molü kaç dediğimizde iki virgül yirmi dört litre oldu.
Tamam mı? on altı gram oksijen gazı standart koşullarda kaç litre hacim kaplar? Bak, oksijen gazı diyor, gazı. bir mol O iki. Ametaller doğada moleküler halde bulunur. otuz iki gram. O zaman on altı gramı kaç mol? sıfır virgül beş mol. Sana neyi soruyor? Bunun oda koşullarındaki standart koşul oda koşulları demek hacmi. Eğer bir mol olsaydı oda koşullarında yirmi dört virgül beş litreydi. O zaman sıfır virgül beş molü kaç litre dediğimizde on iki virgül yirmi beş litre olarak karşımıza gelir. Her zaman olduğu gibi burada da önce mole geçip molden diğer şeylere geçiş yapıyoruz. O zaman hadi biraz karma soru çözelim mi? N K A'da beş nokta altı litre hacim kaplayan X iki Y üçte kaç tane atom vardır? Önce bir bunu mole çevirelim. Molden her şeye geçerim arkadaşım. bir mol olsaydı normal koşullarda yirmi iki nokta dört litreydi. beş nokta altı litresi kaç mol dediğimizde bir bölü dört mol. Bana buradaki atomunu soruyor. Eğer bu bir mol olsaydı içinde beş çarpı Na tane. Tane diyor ya, taneye çevirdim. O zaman bir bölü dört molde kaç tane atom vardır? beş bölü dört yani bir virgül yirmi beş Na tane atom vardır diyoruz. Önce mole çevir, sonra istediğine çevir. on bir nokta iki litre. bir mol kaç litreydi? Efendim duyamadım. Ne? Ne? Evet. yirmi iki nokta dört litre. O zaman on bir nokta iki litresi sıfır virgül beş mol. sıfır virgül beş mol S O iki ile bir nokta altı mol atom içeren, dur dur dur. O da karıştı. Buna A mol dersem buradaki atom sayısı A çarpı bir artı üç. Toplam bir nokta altı atom içeriyormuş. O zaman A kaç çıktı buradan? sıfır virgül dört mol çıktı. Ha bunların kütleleri eşit bir de. Dur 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 dur. İş çok kolaylaştı. Oh mis gibi. Şimdi S O ikinin bir molü altmış dört gram. O zaman sıfır virgül beş molü kaç gram dediğimde otuz iki gram. O zaman bunun da sıfır virgül dört molü otuz iki grammış. sıfır virgül dört molü otuz iki gramsa bir molü kaç gramdır dediğimde bir molü seksen çıkıyor. Ki soruda bunu soruyor zaten, X Y üçün bir molü kaç diyor. Anlaştık değil mi? Yani ne yaptım? on bir nokta iki litreyi sıfır virgül beş mole çevirdim. Maddenin molünü bulmak için kullandım. İçerdiği atom sayısı. Önce bir mol sayısını bulalım. Malum mol sayısını bulduktan sonra bunu bir artı dört ile çarparsak beş çarpı sıfır virgül dört içerdiği atom sayısı oluyor. Atom sayısı için bunlarla çarpacağız. O bu zaten bir mol atom içeriyormuş. Bak atomu bir mol diyor. on bir nokta iki litreyi de ben biraz önce hesapladım. yirmi iki nokta dördü birdi. Bu sıfır virgül beş mol. sıfır virgül beşi bir artı üç ile yani dört ile çarparsak dört çarpı sıfır virgül beş kaç ediyor? iki mol atom. O zaman bir üçe eşit. iki bunlardan küçük.
Tamam değil mi? Tamam. Hadi devam devam, bitmedi. Sorumuz çok, daha daha sorumuz çok. on yedi nokta altı gram. sekiz nokta doksan altı litre dur. Dur bunu mole çevireyim. Mole çevirebileceksem çevireyim, çok kolay. bir molü yirmi iki nokta dört litre ise sekiz nokta doksan altısı kaç litredir? Ben hemen hesapladım, sıfır nokta dört moldür. Litre litre aynı birimleri alt alta koydum. Yanlış söyledim de işlem doğru. Şimdi bu on yedi nokta altı grammış. Hemen diyeceksin ki sıfır nokta dört molü on yedi nokta altı gramsa bir molü kaç gram? Ama biz kimden bahsediyoruz? Dikkat et. X iki O'dan. Kaç çıkıyor? yüz yetmiş altı, seksen sekiz, kırk dört. kırk dört çıkıyor. Ama bana X'i soruyor. X'e iki X dersek iki tane iki mol var ya. Artı oksijen on altı eşittir kırk dörtten. X eşittir on dört olarak karşımıza çıkıyor atom kütlesi. sekiz nokta doksan altıyı mole çevirdim. Molden bu kadar molü bu kadar gramsa bir molü kaç gramdır dedim. Normal koşullarda su. Hemen bakıyorum. bir molü suyun on altı, iki, on sekiz gram. iki molü otuz altı, üç molü elli dört. Arkadaşlar bu arada burada yazmamışız da en genelde mol için kullanılır. Hemen bakalım, bir molü yirmi iki nokta dört normal koşullarda ikisi kırk dört, sekiz, üçü altmış yedi, iki. Bir sıkıntı yok. bir molü on sekiz M A mol kütlesi, bir molünün kütlesi. iki molü otuz altı. Hayır canım, ne münasebet. Sen kaç mol alırsan al M A değişmez. M A senin hesapladığın değer. M A hep on sekiz. M A değişir mi hiç? M A hep bu. Bu yanlış. üç mol atom içeren düşünüyorum. Suda zaten üç mol atom var. Yani bir molmuş bu. üç mol atom içeren bir molse altı mol atom içeren de iki mol. Bu da üç moldür. bir molü on sekiz, iki molü otuz altı, üç molü elli dört. O zaman ne oldu? Soruyu küçültürsek bir, iki ve dört oldu değil mi? Sorunun cevabı. Anlaştık mı? Nasıl anlaşmadık? bir, iki, dört değil mi? Allah Allah. Hangisi yanlış? Lan hangisi yanlış dedim böyle. Saçma saçma sesler çıkarıyorsun. Tövbe tövbe. Tabii ki iki yanlış. Neden? bir molü yirmi iki nokta dört litre değil mi? Değil tatlım. Normal koşullarda su sıvı olabilir, katı olabilir ama normal koşullarda. Yani sıfır derecede su gaz değil. Dolayısıyla ikinci grafik su için çizilemez. Sadece gazlar için çizilir. Soru. Çok bildiğin şeyin sana fiziksel halini vermez. Suyu her gün kullanıyorsun, onun fiziksel halini bil bir zahmet. Metallerin katı olduğunu bil. İyonik bileşiklerin katı olduğunu bil. Ha, tutup da sana bilmediğin bir elementi, çok kullanmadığın bir elementi sormaz ama su gibi maddeleri sorar. Bir zahmet onu da bil. Hadi devam edelim. Şöyle tatlı sorularımız var.
bir mol Avogadro sayısı kadar tanecik içeren miktar demektir. Avogadro sayısı karbona göre hesaplanmıştır ve altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üçtür. Buna göre Avogadro sayısı altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi dört olsaydı ne olurdu diyor soru. Bak. Bak bakıyor musun? Bana bakıyor musun? Ben arada ekrandan kendimi kontrol ediyorum. Ondan böyle şaşı gibi görünüyorum. Yoksa orijinalde biliyorsunuz şaşı değilim. Gözlerim çok güzeldir. Şimdi biz bir mol ne aldık? Hakikaten şaşı olacak ya. Şundan altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane aldık değil mi? Daha görselleştirelim mi? Bak şimdi burada altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane kalem var. Görüyorsun, saydın. Saydın mı? Olsaydı sayamazdın zaten tabii. Şimdi buna bir mol diyorduk. Ben vazgeçtim. Vazgeçtim. Bunun yarısına bir mol diyorum. Ya diyorum ben ey İUPAK, bundan sonra benim ülkemde bunun yarısını bir mol kabul edeceğiz dedim. Sana ne? Keyfimin kahyası mısın? Ülke benim. İstediğimi yaparım. Kimya da benim. Yaparım. Yaptım. Buna bir mol dedim. Şimdi buna bir mol dediğimde bir molün kütlesi yarıya düştü değil mi? Bir molün hacmi de yarıya düştü. Bir molün içerdiği tane sayısı da yarıya düştü. Peki bir tanenin kütlesi değişti mi? Efendim? Değil mi? İşte, işte bu soruda tamamen aynı mantıkta. Sen Avogadro sayısını on katına çıkarırsan bir mol kükürt atomu on katına çıkar. on kat daha fazla alıyorsun. otuz iki değil üç yüz yirmi gram olur. Ama bir tane kükürt atomu otuz iki bölü altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç gramdı. Yine otuz iki bölü altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç oldu. Hocam Avogadro sayısını yirmi dört almayacak mıyız? Tatlım. Avogadro sayısını yirmi dört aldığında bir molü üç yüz yirmi gram oluyor. Bunu buna böldüğünde yine otuz iki bölü altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç çıkıyor. Sonuç değişmez. Peki altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane kükürt atomu değişir mi? O da değişmez. E hayda hocam nasıl değişmez? Bak, bak, bakıyor musun? Bakıyor musun, bir daha söylüyorum. Bir deste on taneydi. Ben on tane kaleme yüz gram, buna bir deste diyordum. Fikir değiştirdim. yüz tane kaleme bir deste diyeceğim. Bir destenin kütlesi değişti değil mi? Değişti. Peki on tane kalemin kütlesi değişti mi? on tane kalem yine aynı gram. on tane kalemin kütlesi niye değişsin ki? Yani benim de bir mol kükürdümün değişti ama altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane kükürdün değişmedi. Yani kısacası değişmesi için işin içinde mol geçmesi lazım. Diğer türlü değişmez. Anladın değil mi? Hadi devam. Şurada bir mol S O üç var. bir mol S O üç yani seksen gram S O üç var. Burada M gram C H dört var. Dengeye gelmesi için buradan sıfır virgül üç molü buraya atıyoruz. sıfır virgül üç mol attıysak burada sıfır virgül yedi mol S O üç kaldı. sıfır virgül yedi mol S O üç sıfır virgül yedi çarpı seksenden elli altı gram.
sıfır virgül üç molünü buraya atmışız. sıfır virgül üç çarpı seksen yani yirmi dört gram atmışız. M gram da var. O zaman elli dört eşittir yirmi dört artı M zaten başta vardı. O zaman M elli altı eksi yirmi dört, otuz dört, otuz daha elli dört, otuz iki gram C H dört varmış. Başlangıçta çok iyi çözdüm lan. Çok güzel oldu. Wow, süper. sıfır virgül üç molü aktardık. sıfır virgül yedi kaldı. S O üçün bir molü seksen gramdan sıfır virgül yedi molü kaç gram dedim. S O üçün bir molü seksen gramdan sıfır virgül üç molü kaç gram dedim. M de önceden vardı. Topladım gitti. Hadi bakıyoruz. Ali'nin Ali'nin üniversite okurken yaşadığı öğrenci evinde mutfak musluğu tam kapanmamakta ve saniyede bir damla su akıtmaktadır. Okul tatili olunca memleketine giden Ali üç aylık yaz tatili sonunda evine gelip musluğu tamir ettirmiştir. Buna göre üç aylık sürede musluktan akan suda kaç tane hidrojen atomu vardır? İnsafsız hoca. İnsafsız hoca bu sorulur mu Sait hocam ya? Ya bu sorulur mu hocam? Ayıptır ya. Hadi bakalım. Saniyede bir damla su akıtan musluk yılda ortalama bir nokta iki ton suyun israf olmasını sağlamaktadır cepte. Bir yılda on iki tane özdeş ay vardır. Dur. O zaman on iki ayda bir nokta iki ton bin iki yüz kilogram su gidiyorsa üç ay gitmişti Ali. üç ayda ne kadar su gider? üç yüz kilogram su harcamış. üç yüz kilogram su, bir mol su on sekiz gramsa üç yüz kilogram yani üç yüz bin gramı kaç moldür diye sordum. üç yüz bin bölü on sekiz mol. Bana diyor ki suda kaç tane hidrojen vardır? Şimdi eğer su bir mol olsaydı biliyorsunuz içinde iki hidrojen var. O zaman bunu bir de iki ile çarparsam hidrojenin molünü bulurum. E bir de tane diyor. Tane diyor. Kaç tane hidrojen vardır? Bir de bunu altı on üzeri yirmi üç ile çarpacağız. Tamam oldu. Şimdi şu altı ile şu üç on sekiz gitti. O zaman şurada bir iki kaldı. E, on üzeri yirmi üçtü. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. iki on üzeri yirmi sekiz tane hidrojen atomu varmış. Sorunun cevabı F şıkkı. Ya uyanık olacaksın. Her zaman cevaplardan biri doğru olmayabilir. Şimdi bir daha yapıyorum bak. Bir daha yapıyorum. Kontrol et. Bir yıl on iki ay. on iki ayda bir yılda ortalama bir nokta iki ton su gidiyor. Yani on iki ayda bin iki yüz kilo. üç ayda kaç kilo? üç yüz kilo. bir mol su on sekiz gram. on sekiz gram dikkat et. üç yüz kilogramı yani üç yüz bin gramı kaç moldür dediğimizde üç yüz bin bölü on sekiz. Bu suyun molü. üç yüz bin bölü on sekiz. Suyun molü.
iki ile çarparsam hidrojenin molü, bir de molü taneye çevirmek için altı on üzeri yirmi üç ile çarptım. Şu altı, şu üç, şu on sekiz gitti. Burada beş tane sıfır kaldı. beş sıfırı şuraya ekledik. iki on üzeri yirmi sekiz çıktı. Anlaştık değil mi? Her zaman doğru cevap şıklarda olmaz. Ders notu bu. Sınav sorusu mu? Uyanık olacaksın, doğruyu bulacaksın. Ve hem notun hem molün son sorusu üç tane madde vermiş. Bunların kütlelerini soruyor. on altı A K B. sıfır sıfır bir gram. Şimdi bak. Grama n ile çarparsak A K B olur. Yani sıfır sıfır bir gram sıfır sıfır bir on üzeri eksi iki idi. altı on üzeri yirmi üç ile çarptık. altı on üzeri yirmi bir çıktı. Bunun kaç kaç kat fazlası? iki birden her türlü fazla. Her türlü. Zaten gram A K B'nin en katıydı. Her türlü, her türlü fazla. üç de birden fazla. Bir en düşük. Orada bir sıkıntı yok. Peki üç mü büyük, iki mi büyük? Nereden bildik şıklar olmasaydı bilebilir miydik? Bilirdik. bir mol Z diyor. En düşük kütleye sahip madde hidrojen değil mi? Kütle numarası bir. Atom numarası da bir. bir mol hidrojen kaç gram? bir gram. Dolayısıyla bir mol Z hidrojen olsa bile bir gram. bir mol Z birden büyük bir değer. E, bu da sıfır sıfır bir gram. O zaman üçün ikiden büyük olduğu da kesin. Sorumuzun cevabı C seçeneği. Arkadaşlar mol kavramımız bu kadar. Umarım anlaşılmıştır. Dediğimiz gibi çok aşırı istisnai sorular, hani bu e, musluk tasarrufu veya işte Avogadro sayısının değişmesi gibi sorular çok çıkmıyor ama çıkmaz mı? Çıkabilir. Belli olmaz. ÖSYM bu. Ne yapacağını bilemeyiz. Güzel çalışın. Bol bol soru çözün. Çözemediğiniz soruları atın. Yakında efsanenin de çözümünü atacağım. Onu da göreceksiniz ve mol ile ilgili hiçbir sorunumuz kalmayacak. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Görüşmek üzere arkadaşlar.